Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam bir şifa çorbası, evlerimizin gelenekselleşmiş çorbasını yapıyoruz. Tarhana çorbası. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi hemen hiç beklemeden başlayalım. Tenceremizin içerisine zeytinyağını koyduktan sonra 1 yemek kaşığı kadar salçamızı koyup kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamızı kavurduktan sonra 1 tatlı kaşığı kadar kuru naneyi de ilave edelim. Tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı kuru tarhanayı ilave edelim ve biraz kavurmaya başlayalım. İsterseniz kuru tarhanayı öncesinden biraz suyla açabilirsiniz. Benimki çok ince olduğu için ben kavurmayı tercih ettim. Kavurduktan sonra tenceremizin içerisine 5 su bardağı soğuk suyu ilave edelim ve tarhanamız açılana kadar karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve çorbamızı artık kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynadıktan sonra tamamen damak zevkinize bağlı tuzu ilave edelim ve birkaç tur karıştıralım ve artık çorbamız tamamen hazır hale gelsin. Son bir taşım daha kaynatmış olduğumuz çorbamız görmüş olduğunuz gibi artık tamamen hazır. Hemen servis kasemize alalım. Eğer sizler de tarhana çorbasını benim tarifimle deniyorsanız veya başka tarifler yapıyorsanız bana yorum olarak da yazabilirsiniz. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.